Coğrafi şekillenmeler tesadüf mü, tevafukun ta kendisi mi? Anadolu'muzun kuzeyinde Karadeniz, Anadolu'muzun güneyinde Akdeniz, batısında Ege, kuzeybatısında Marmara Denizi. Bunların isimlerinin Kara, Ak, Ege, Marmara oluşları tesadüf mü? Ülkemizin adının Anadolu olması tesadüf mü? Yanımızdaki adamızın adının yavru vatan olması tesadüf mü? Ege Denizi ve Akdeniz'in birleştiği yerde, tam da Ege Denizi uzunluğunca yassı şekilde duran adanın adının Girit olması tesadüf mü? Gelin bunları inceleyelim. Tesadüf olup olmadıklarına biz karar verelim. Ege Denizi. Eğer gözlerinizi kapatıp hayal edebilecekseniz gözlerinizi kapatıp hayal edin. Eğer bunda zorlanacaksanız haritaya bakın. Hemen şimdi cep telefonlarınızdan navigasyona bakın. Ege Denizi'ni gözünüzün önüne getirin. Ters bir bardak şeklinde ya da N harfi şeklinde. Biraz daha yakından bakın. Hepinizden özür dileyerek söylüyorum. Bir kadın cinsel organı, yani vajina şeklinde. Öyle mi değil mi? Bu vajinanın giriş kısmı Akdeniz'e açılıyor. Bu vajinanın en sonu Edirne'de, Tekirdağ'da bitiyor. Bu vajinanın iki yan duvarı Yunanistan ve Anadolu kıyıları. Bu vajinanın içi girintili çıkıntılı, kenarları girintili çıkıntılı. Yüzlerce ada var ve burada Anadolu kıyılarında dağlar denize dik uzanıyor ve girinti çıkıntılar daha da etkin hale getirilmiş. Ege Denizi bir vajina. Peki bu vajinanın sonunda sağ üst çaprazda rahme gidecek bir kanal var mı? Var. Vajinadan rahme giden kanala rahim ağzı denir. Marmara Denizi. Mermer sözcüğünden gelmesini bir tarafa bırakın. Marmara, Marmaruşk. Bu larva demek. Kurbağa yavrusu da olur, her tür yavru da olur. Ve Marmara insan yavrularının 9 ay anne karnında yaşadığı yerdir. Marmara'da 9 ayını tamamlayan bebek tabii ki Çanakkale yoluyla, yani rahim ağzından Ege'ye, yani vajinaya, oradan da dış dünyaya gelir. Hepinizden özür dileyerek söylüyorum. Annelerimizin bacakları arasından çıktığımız an Rodos heykelinin bacakları arasından da çıkmış oluyoruz. Ege Denizi'nin Akdeniz'e bağlandığı yerde, Ege Denizi'nden Akdeniz'e çıkıldığı yerde Fethiye ve Rodos arasında Ölü Deniz var. İşte bizler eğer o Ölü Deniz'i aşıp dışarı çıkarsak hayata gözlerimizi açmış oluruz. Ve Rodos'ta bundan 2300 yıl önce, yani 2300 sene önce heykel vardı. Gemiler o heykelin bacakları arasından çıkarlardı. Arkadaşlar, insanın doğumu bir gemi olarak da kabul edilebilir. Nuh'un doğumu Nuh'un gemisiyle sembolize edildi. Herkesin bir gemisi olduğunu tahayyül edebilirsiniz. İşte antik Ege kültürlerinde Ege Denizi'nden Akdeniz'e geçiş Rodos'un bacakları arasından oluyordu. Ve Rodos heykeli bir kadındı. Peki bu Rodos heykeli kim? Bu Rodos heykeli her birimizin annesi. İşte annelerimizin bacakları arasından çıktığımız son yer Fethiye. Oradan doğduktan sonra bakın hayatı feth ederiz. Oranın adının Ölü Deniz olması, oranın adının Fethiye olması, oradaki Rodos heykelinin bacakları arasından geçmek hiçbirisi tesadüf değil. Belki şimdi söz uzadığından toparlanması zor olabilir sizler açısından, hemen toparlayayım. Anadolu'muz annemiz. Hepimizin annesi. O rahimde kimimiz 7 ay, kimimiz 9 ay yaşadık. Ve 9 ayımız dolunca annemiz bize dedi ki, yavrum bak 9 ay kaldın. Burada 11 ay, 12 ay, 13 ay, 14 ay, 24 ay, 36 ay kalayım diye düşünebilirsin. Çünkü ekmek elden, su gölden. Benim kanımla besleniyorsun. Oh ne güzel. Ama burada sakın 11 ay, 12 ay kalayım deme. Çünkü bu dünya kötüleşiyor. Oradaki plazma, oradaki sıvı, oradaki besin azalıyor. Ve sen 12-13 ay kalırsın orada. Sen de çürürsün, ben de çürürüm. Aynı sözler Nuh tufanında Nuh'a söylenmiş. Nuh, bu dünya çok kötü bir dünya haline gelecek. Gemini hazırla, buradan çık. Annemiz bize onu söyler. Yavrum artık burada daha fazla kalamazsın, oradan çık. 9 ay süremizi doldurduğumuz Marmara Denizi'nden Çanakkale vasıtasıyla çıkarız. Ege yani vajinadan çıkarız ve Akdeniz'e geliriz. Kız olanlarımız Güney Kıbrıs'a gideriz, erkek olanlarımız Kuzey Kıbrıs'a gideriz. Ve işte bakınız biz çocuk olarak Kıbrıs'ta yaşarız. Neden Kıbrıs'ın adının yavru vatan olduğu, onun annesinin adının neden Anadolu olduğunu şimdi zannediyorum biraz anlatabildim. Gelin bu yavrunun babasına, kim bunun babası? Hemen söyleyelim.
Girit. Girit adası şöyle yassı, dar uzun bir ada. Ege'nin hemen ağzında, yani vajinanın ağzında hazır ve nazır. Ve onun Ege'ye doğru bir yay hattı var. Jeologlar buna Girit fay, Girit yay hattı demekteler. Ürettiği deprem enerjisini Ege Denizi'ne doğru göndermekte. Hepinizden özür dileyerek söylüyorum. Bir penis ereksiyon durumuna geçecekse atımlarda bulunur. Ege Denizi'ne titretir ve Ege Denizi'nin içine bütün şiddetini gösterir. Vajinanın içerisinde titreşimler gerçekleştiren Girit adası Marmara'ya sperm gönderir. Bu spermler Çanakkale Boğazı'nda bir seçmeye tabi tutulur. Bu spermlerin seçime tabi tutulması da bize İlyada destanında Truva atının Çanakkale'nin içine sokulup sokulmaması kararıdır. Kassandra ne kadar diretirse diretsin, hayır bu at İlyon Kalesi'ne giremez dediyse de kimse onu dinlemez. Truva atını Truva Kalesi'nin içine koyarlar. Yani sperm yumurtanın içine girer. İşte Girit yayının gönderdiği, Girit babanın gönderdiği enerji Marmara'ya ulaşır ve İstanbul'a, buraya Kız Kulesi'ne gelir. Kız Kulesi'nin dibinde sperm ve yumurta bir araya gelince biz annemizin rahmine düşeriz. 9 ay boyunca annemizin rahminde gelişimimizi tamamlarız ve oradan da dışarı çıkarız. Ege'den Kıbrıs'a gideriz. Dünyanın annesi Anadolu, dünyanın babası Girit ve dünyanın çocukları Kıbrıs. Girit'e bakın, Girit nereye Girit? Enerjinle Ege Denizi'ne gir ve spermlerini it. Girit. Bu şekilde Türkçe terminolojide manalandırılabilir. Peki Hint-Avrupa dil gruplarında İngilizceye baktığımızda create oranın adı create, creation. Adam var, kadın var. Yani karı koca var. Tabii ki bunlar yaratımı sağlayacak, Kıbrıs'ı oluşturacak. İşte arkadaşlar, coğrafi şekillenme bir tesadüf değil, bir tevafuktur. Dünyanın bir annesi var, dünyanın bir babası var, dünyanın çocukları var. Dünyanın annesi Anadolu, adı amca dolu, dayı dolu, baba dolu değil, Anadolu. Dünyanın bir babası var, adı Krit, Girit. Ve dünyanın çocukları Kıbrıs'ta. Dünyanın vajinası var, Ege Denizi. Dünyanın rahmi var, Marmara Denizi.
Ve yaşayacak bütün bebekler Akdeniz'e doğar, Akdeniz'e gider. Ve arkadaşlar, eğer bir bebek anne rahminde ölecekse, yani düşükle sonuçlanacaksa o bebek Çanakkale'den çıkmaz, İstanbul Boğazı'ndan çıkar. İstanbul Boğazı'na gelen bir bebek ölüm tehlikesi yaşar. Hele bebek sırtlarına geldiğinde, pek çoğunuz biliyorsunuz bebek. Bebek sırtları ve küçük su kasları arasında çizgiye ulaştığında o bebek artık son nefesini vermek üzeredir. Biraz daha sarı yere ulaştığında artık ölmek üzeredir. Kilyos'a geldiğinde kill, ölür. Kilyos sahillerine çıkan gemiler batar ve bizim Türkçemizdeki Karadeniz'de gemilerin mi battı deyimi manasını buradan alır. Senin rahmindeki bebek öldü mü? O yüzden mi böyle üzgünsün manasına gelir Kıbrıs, Karadeniz'de gemilerin mi battı? Arkadaşlar, anlattıklarım dünya için ilk olduğundan dolayı ve anlaşılmasının biraz zor olduğunu düşündüğümden dolayı şimdi artık özet. Anadolu dünyanın annesi, Girit dünyanın babası, Kıbrıs dünyanın çocukları, Akdeniz yaşamak, Karadeniz mezarlık, Ege vajina, Marmara rahim, Çanakkale Boğazı hayata açılan kapı ki oranın 3000 yıl önceki adı İlyos'tu. İstanbul Boğazı ölüme açılan kapı ki oranın adı hala ölüm kapısının son noktasının adı Kilyos. İlyos yaşamak, Kilyos ölmek demek. Coğrafya bir tesadüf değil. Coğrafya bizim kaderimiz. Coğrafya bir tevafuk ve Kıbrıs'ı size daha önceki çalışmalarımızda uzun uzun anlatmıştım. O Atlantis idi. Refik Korkmaz eğitimleri size en azından spesifik olarak Akdeniz havzasını tanıttı. Şimdi gelin haritadan biraz keyif alalım ve haritaya keyifle bakalım. Lütfen Türkiye haritasını açın. Türkiye'mizi göreceksiniz. Tabii ben burada uzanamıyorum arkadaşlar. Türkiye'miz şöyle uzanmış şekilde. Göğsü yukarı ve sırtı Toros Dağları, böyle düşünün. Ve bakınız, Yunanistan'da Türkiye şöyle bacağını kaldırmış. Şurası Sırbistan ve şurası İsviçre ve şurası İtalya ve İtalya'da topuğu görürüz, annemizin topuğunu. Şu şekilde uzanmıştır. Anadolu, Bosna Hersek, Sırbistan, İsviçre, İtalya. Bir kez daha uzanayım. Bakın Anadolu, hop, Yunanistan, Makedonya, Bosna Hersek, İsviçre, İtalya. Ay, topuk. Harita tesadüf müymüş? Ve bugüne kadar hiçbiriniz bu şekilde bakmış mıydınız? E peki Refik Hocam kim size söylüyor? Ruhum bana bunları söylüyor. Ruhunuzun sizlere bilgi aktarması dileğimle hepinize selamlar, saygılar.
Saadet ötemiz sonsuz.